Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna Coin, Lunc Coin gündemine dair gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Fiyat bandı ve teknik analiz yapacağız arkadaşlar. Lunc Luna ve USTC tarafında. Detaylar gelmeye devam ediyor. Terra davasına ilişkin bugün özelinde de önemli kritik gelişmeler var arkadaşlar. Haberlerimiz var sizlere. Oldukça güzel bir aslında hafta bizleri bekliyor diyebiliriz önümüzdeki süreçte. Lunc Luna cephesindeki dünkü artış hacimlere yansımış vaziyette. Hepsini konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bize için oldukça önemli. Ufak da bir hatırlatma yapalım. Bildiğiniz üzere BCT Coin ön satıştaydı. Ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. LBank borsasında listelendi. Yaklaşık 1-1,5 hafta içerisinde büyük bir borsa listelemesi daha BCT'de gelecek arkadaşlar. Aşağı linkleri bırakırım. Ön satıştayken halen almak isteyen dostlarımız varsa inceleyebilirler. Herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Hızlıca konularımıza geçelim. Öncelikle Do Kwon cephesinde çok önemli bir gelişme. Do Kwon'a bağlı cüzdanlardan 95 milyon dolarlık kripto çıkışı gerçekleşti. Bu konuyu yorumlamakla başlayalım hızlıca. Uzman Coin'in haberi Do Kwon'a bağlı cüzdanlardan 95 milyon dolarlık kripto çıkışı SEC ile prensipte anlaşmaya vardığını belirten Do Kwon'a bağlı olan Luna Vakfı cüzdanından 95 milyon dolarlık kripto para çıkışı oldu. Çıkışın SEC anlaşmasının duyurulmasından saatler sonra gelmesi gözlerden kaçmadı. Luna Vakfı'na bağlı olan bir adresten 71 milyon dolar değerinde 1.9 milyon adet AVAX ile 23,5 milyon dolar değerinde 39.4 bin adet BNB çıkışı oldu. Kripto paralar bilinmeyen bir cüzdana gönderildi. Do Kwon'a yakın olan kişiler tarafından kontrol edildiğine kesin gözüyle bakılan Luna Vakfı geçtiğimiz senede Bitcoin'de başta olmak üzere birçok kripto satışı yapmıştı arkadaşlar. Paylaşım bu şekilde. Bunu hızlıca yorumlayalım. Muhtemelen prensipte anlaşmaya varılan SEC ile ilgili burada bir ödeme gerçekleşmiş olabilir. Yani SEC cephesine gizli kapaklı bir ödeme olmuş olabilir. Çünkü gönderilen cüzdanlar belirsiz. Paranın gittiği adresler belirsiz. Zaten bu Do Kwon'a bağlı cüzdanlardan çıkışın olması SEC ile prensipte anlaşmaya varıldıktan sonra gerçekleşiyor. Burada muhtemelen zaten parasal bir anlaşmanın da olduğunu söyleyebiliriz. Yani öyle okuyabiliriz burayı arkadaşlar. Yani olumsuz bir şey yok bence. Pozitif olduğunu düşünüyorum. İlla ki anlaşmanın içinde de belirli miktarda bir ödeme vesaire ücret illaki olmuştur. Bu çıkışında ben buraya yoruyorum, yani buraya yoruyorum diyeyim ya da bu para çıkışını. Sıcak gelişmedir, onu söyleyelim.
Ve gelişmeler de gelmeye devam edecektir. Geldikçe de sizlerle paylaşırız. Öte yandan Vegas Morph bildiğiniz üzere USDC Repeg ile ciddi bir hype yakalamıştı. Devam ediyor paylaşımlarına. Let's go LUNC dedi 15 saat önce ve yaklaşık bir saat önce de LUNC USDC cephesindeki hacimleri paylaştı arkadaşlar. Biz de sizlerle birlikte bakalım. %8,5 LUNC yükselişi, %273 de hacim. Bakıldığında rankını 117'lere kadar yükseltmesini bildi. Burada arkadaşlar 24 saatlik volümünü ise 128 milyon dolara yükseltti. Bu rakam neredeyse 1-1,5 hafta önce 20-27 milyon dolarlarda sürünürken şu anda %273 yükselmiş vaziyette hacim. Bunun en tabii ki de başlıca sebebi dün canlı yayında da söyledik, dün gece canlı yayında da bahsettik. Hacim giriyor arkadaşlar. Neden giriyor? Çünkü fiyat yükseldiğinde belli başlı borsalarda hot coinler listesine giriyor. Yani LUNC cephesinde hiç bilgisi olmayan insan bile LUNC almaya başlıyor. Hacim yükseliyor hot coinlere girdiğinde. Öte yandan LUNC'la ya da Terra'yla davasıyla ilgili şunları söyleyelim arkadaşlar. Tarafların prensipte anlaşmaya vardığını, belgelerin en kısa zamanda mahkemeye sunulacağını ve mahkemenin bir sonuca varacağını söyleyelim. Burada Do Kwon sürecinin de akıbeti belli olacak gibi görünüyor. Bu durumda tabii ki de Terra cephesine pozitif yansıyacak. LUNC Luna USDC cephesine pozitif yansıyacaktır. Grafikler üzerine geldiğimizde uzun bir yatay kanaldan bahsettik. Bu yatay kanalı USDC ve Luna'da da görebilirsiniz. 12 Nisan'da başlayan an itibariyle neredeyse 1 Haziran'a girdik. Halen fiyat burada. Kırması gereken nokta 13. Potansiyel nokta LUNC cephesinde 17. 17 yukarısı öne açık arkadaşlar. 14 direnç var. Şurada söyleyelim onu da. 14 14 500'lerde bir ufak direnç. Yani burada şu anki fiyatı itibariyle en yakın dirence %21 hareket yapması gerekiyor. Yeni yatay havuzu da 14-17 arasında oluşturmasını bekliyorum. Gelen gelişmelerle birlikte tek seferlik iğneleme de gelebilir. Yani yukarı yönlü 3.020'lere kadar burada bir iğneleme görürsek şaşırmayız arkadaşlar. Gelişmelerin de burada önemi çok çok var. Gelecek gelişmelerin. Prensipte anlaşması gayet iyi. Önümüzdeki günlerde bunun daha da açıklanacağını söyleyelim. Yani Chris Amen cephesinden detaylar gelecek. Terra CEO'su halihazırdaki. Kendisi de demişti. Önümüzdeki haftaya detayları paylaşacağını söylemişti. Güzel aslında LUNC cephesi, Luna cephesinde güzel gelişmeler geliyor. Fiyata yansımasını bekliyoruz. Kuvvetle muhtemel de yansıması olacaktır. Tabii ki de bunlar bizlerin görüşü, herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Detaylar geldikçe hem YouTube'dan hem Twitter'dan paylaşımlarımız olacak. Takip etmeyi unutmayın. Twitter adresimizi aşağı açıklamalarda, yorumlarda bulabiliyorsunuz. Telegram grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubumuzda da bilgileri paylaşıyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Güne daha yeni başlıyoruz. Videolarımız olacak illaki gün içerisinde. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.